Selamünaleyküm arkadaşlar. 5 Haziran 2021 Cumartesi günü. Uydu tamiri yapıyoruz şu an. Muratgil'de. Onların damdan manzara çok güzel görünüyor. Her iki mahalleyi de görebiliyorsunuz. Hatta her üç mahalleyi. Bugün boğucu bir hava var. Çok sıcak. Esmiyor. Şu an köyümüzden ileride asfalt dökme çalışmaları başladı. Bir iki güne bitiririz dediler. Şu an zift kamyonu bizim mahalleden geçiyor. Fakat sulama yapmıyorlar. Bütün köy toz altında. Bu konuda sıkıntımız var maalesef. Muhatap olabileceğimiz hiç kimse yok şu an. Ve bu da bizim için çok sıkıntı.
Evet. Emre nereye? Nereye gidiyorsun? Evet. Sadır dikmeye gidiyor Emre kardeşimiz. Video çekiyorum. Emre kardeşimiz sadır dikmeye gidiyor. Evet. Alıpyeri Çeşmesi. Hey! Çekeyim mi? Çekmez çünkü videoya çekiyorum ben. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.